Merhabalar kıymetli velilerimiz. Iğdır Rehberlik ve Araştırma Merkezi olarak koruyucu ve önleyici ruh sağlığı amacıyla bu videoyu tüm çocuklarımız için çekmiş bulunmaktayız. Amacımız özellikle bu konuda size bilgi vermek bazı konularda. altı Şubat günü maalesef büyük bir felaket yaşadı ülkemiz ve korkunç bir deprem gerçeğiyle yüz yüze kaldık. Bu depremden bölgede bulunanlar doğrudan etkilendi, bizler ise dolaylı olarak etkilenmekteyiz. Fakat bazen öyle içerikler olabilmekte ki özellikle medyada veyahut da sosyal medyada, televizyon kanallarında biz yetişkinleri olumsuz etkileyebiliyor ciddi derecede ama çocuklarımızı daha ağır bir şekilde etkileyebiliyor. Çünkü çocukların ruhsal dünyası daha az, daha kırılgan ve daha az şey, savunması daha zayıf. Bunun için çocuklarımızla ilgili ne yapabiliriz? Öncelikle depremin ne olduğunu anlaşılır, basit şekilde ve doğru bir şekilde güven veren bir ses tonuyla çocuklarımızla birebir ilgilenerek anlatmamız lazım. Depremin nasıl bir doğa olayı olduğunu net bir şekilde çocuklarımızın bilmesi gerekiyor. Fakat bunu korkutucu bir şekilde değil, gerçek bir şekilde çocukların anlayabileceği bir şekilde basit kelimelerle yapalım. Daha sonrasında ise çocuklarımızın depremle ilgili olan T V kanallarında, televizyon kanallarındaki içeriklere saatlerce, dakikalarca maruz bırakmayalım. Evet, biliyoruz biz yetişkinler olarak haber almak istiyoruz bölgeden. Bununla ilgili evet televizyon kanalını açabilirsiniz. Oradan beş dakika veya dört dakika baktığınızda yeterince bilgiyi alabiliyorsunuz zaten. Saatlerce açık kalması, çocukların buna maruz kalması çok doğru bir davranış olmamaktadır. Bundan biraz kaçınalım. Daha sonra isti-, e, sosyal medya dediğimiz platformda maalesef herhangi bir filtreleme olmuyor e, ve oradaki içerikler e, çok çarpıcı ve çok ağır içeriklere çocuklar maruz kalabilmektedir. Sosyal medya kullanımı ile ilgili çocuklarımızı kontrollü bir şekilde kullanmaları, sizin denetiminizde kullanmaları gerekmekte. Ee, çocukları tamamen bilgisayarla veya sosyal medyayla baş başa bırakmayın. Özellikle küçük çocuklar ve ilkokul çağı için bunu, bu çağrıda bulunmaktayız. Daha sonrasında ilerleyen zamanlarda muhakkak ki o bölgelerden ilimizde bulunan okullara öğrenciler, misafir öğrenciler geleceklerdir. Ve şimdiden çocuklarımızı o öğrencilere karşı da biraz daha hazırlayalım. Yani yeni arkadaşları olacağını, o bölgeden etkilenen birçok kişinin buralara gelebileceğini ve sınıflarında olacağını, yeni arkadaşlıklar edineceğini, onlara karşı koruyucu ve kapsayıcı olmaları gerektiğini, onları kabul, kabul etmeleri gerektiğini, iyi arkadaşlıklar kurmaları gerektiği noktasında çocuklarımızı da desteklemek daha sağlıklı olacaktır diye düşünmekteyiz. İyi günler dileriz.